Şu ana kadar bu kanaldaki bütün videoları izledin. Artık kafanda lojistik terimleri, lojistiğin ne olduğu, lojistik şirketin nasıl kurulabileceği, nasıl geliştirilebileceği, bununla beraber satış pazarlama kanallarının nasıl yönlendirilebileceği ve lojistik şirketinin operasyonel kalitenin nasıl sağlanabileceği konusunu biliyorsun. Bu videolar dışında yazılı birçok değerli ustanın sana aktardığı bilgileri okudun ve artık kafanda şekillendi. Sen lojistik şirket kurmaya karar verdin. Harika, aramıza hoş geldin. Ancak unutma ki bu saniye itibariyle artık kurtlar sofrasındasın. Rekabetin çok yoğun olduğu ve rekabetin bir o kadar da acımasız olduğu bir sektöre giriş yaptın. Peki, bu sektörde şirketini nasıl büyüteceksin? Şirketini nasıl daha değerli hale getirip, nasıl bir müşteri portföyü yaratıp, nasıl gelecekteki hayallerine ulaşacaksın? Unutma ki senin kararlılığın, senin hayallerin ve senin planlarını senden çok daha önce kuranlar oldu. Ve onlar şu anda bu sektörde var olup isimlerini sektörü yaygınlaştırıp gerekli bütün aksiyonları almış ve işlerini tıkır tıkır ilerletiyorlar. Kimlerle rekabet edeceksin? Belki lokal bulunduğun bölgede çok güçlü bir firma, belki ülke çapında herkesin tanıdığı ve Türkiye bazında çok güçlü firma ya da yeri gelecek dünyanın en büyük firmalarıyla Türkiye pazarında rekabet etmek zorundasın. Peki bunu başarabilecek misin? Tabii ki. Bunu senden önce başaran bir sürü insan oldu. Sen neden başaramıyorsun? Dilersen bunu başarmak için ne yapman gerektiğiyle başlayalım. Bunu başarmak için mükemmel lojistik şirketini kurmak zorundasın. Peki mükemmel lojistik şirketini kurabilmek için nelere mi sahip olman gerekiyor? Gel beraber izleyelim. Daha önceki videolarımı izlediysen zaten satış ve operasyonel anlamda mükemmelliyetçiliğe nasıl ulaşabileceğini, şirketini mükemmel konuma nasıl getirebileceğin konusunda bazı bilgiler sizinle paylaşmak istemiştim. Şimdi bahsedeceğim maddelerse senin daha çok ruhen ya da karakterine özel olarak bahsedeceğim bilgiler. Bu özellikleri bünyende barındırıp şirketini kurarsan emin ol diğer videolarda bahsettiğim satış ve operasyonel kalitesinde bunları eklediğinde mükemmel lojistik şirketine sahip olma yolunda çok büyük bir adım atmış olacaksın. Ve bu seni biraz önce bahsettiğim o büyük rakiplerinden bir adım öne geçirecek ve o büyük rakiplerinden iş alıp piyasada tutunmanı sağlayacak.
Peki ne bu maddeler? Birinci maddemiz global düşünmelisin. Sadece Türkiye ile sınırlı kalma ya da dünya üzerinde çalışmak istediğin belli bir alanla, belli bir noktayla sınırlı kalma ya da belli bir ülkeyle sınırlı kalma. Global düşün, büyük düşün. Büyük düşüncelerini küçük adımlara böl ve öyle ilerle. Unutma ki yurt dışında bir ülke üzerinde ticaret gerçekleştirirsen, yaptığın lojistik hizmeti yurt dışı kaynaklı olarak gerçekleştirirsen bu sana döviz girdisi anlamına gelir. Dövizin Türkiye'deki konumu ve tutarı belli olduğu için bu aslında senin paranı korumanı da sağlar. O yüzden global düşün ve küçük düşünceleri kafandan def et. İkinci özellik global düşünmeyle beraber tabii paralel giden bir özellik. Çok iyi bir yabancı dile sahip ol. Özellikle ilk tercih olarak dünya dili olarak kabul edilen İngilizce. Unutma ki Türkçe ile global düzeyde işlem yapma şansın yok. O yüzden İngilizceyi çok iyi bir şekilde ve akıcı bir şekilde öğren. Hem yazma hem konuşma anlamında. Yeri gelecek telefonda konuşmak zorunda kalacaksın. Yeri gelecek maillerle bir derdi, bir konuyu açıklamak zorunda kalacaksın ya da satış pazarlama yöntemine gireceksin. Unutma ki İngilizce bütün dünyada ortak olarak kullanılan dil olduğu için bunu iyi bilmek zorundasın. Hmm, bunun yanında eğer belli bir ülkede, örneğin Almanya'yla, Avusturya'yla çalışmak istiyorsan ve ben bu ülkelerde başlangıç yapacağım diyorsan o noktada Almancayı bilmen de senin için gerçekten artı bir avantaj olacaktır. İnsanlar kendilerine benzeyen insanlarla yurt dışında da olsa çalışmaktan hoşlanırlar. Kendi dillerini kullanan bir insanla çalışmak aradaki samimiyeti çok daha arttıracaktır. Üçüncü maddemiz çevreni olabildiğince geniş tut. Özellikle şirketi yeni kuruyorsan ya da yeni kurmuşsan ve bir an önce şirketin faaliyete geçip para kazanmasını istiyorsan bunu en kısa yoldan en yakındakiler üzerinden sağlarsın. İnsanların seni daha önceden tanıması, sana güven duyması, seni bu anlamda uygun görmesi, şirketi başlattığın andan itibaren bu tarz insanların sayısının çevrende ne kadar fazla olduğunu düşünecek olursan çok çok daha önemli bir hale gelecektir. En kısa yoldan şirketi piyasada tutunmak, en yakın çevrendeki insanların ve seni tanıyan, gerçekten tanıyan insanların sana verdiği işlerle sağlanacaktır. Bunun yanında eğer bir forwarder şirket kuruyorsan müşteri tanımak kadar tedarikçi tanımak da zorundasın. Mantık en uygun fiyatla en kaliteli hizmeti tedarikçinden sağlaman. Bu anlamda şirketi kurmadan önce mutlaka tedarikçilerini de araştır. Kimlerle çalışabilirsin? Kimlerle hangi şartlarda çalışabilirsin? Kimlerle hangi noktalarda dirsek temasında bulunabilirsin gibi. Elinde mutlaka ve mutlaka bir listen olsun.
Ve bu tedarikçi listesiyle mutlaka yüz yüze tanışmış ol. Sen tedarikçilerine tanışıp tedarikçilerine o güveni verdikten sonra işlerin emin ol ki çok daha hızlı ilerleyecektir. Ve şunu asla unutma ki tedarikçinden alacağın hizmetin kalitesi müşterinin gözünde direkt senin hizmetinin kalitesi olacaktır. Dördüncü madde videonun başındaki konuşmamla alakalı. Alanında uzman ol. Alanında uzman ol ki insanların aklına gelen, insanların lojistik ihtiyaçlarını karşılamak konusunda ya da lojistik sorularını çözümlemek için başvurmak konusunda ilk yöneleceği, ilk arayacağı ya da ilk ulaşacağı insanın sen ol. Alanında uzman ol ki daha fazla insan sana ulaşsın, daha fazla insan senden akıl alsın, daha fazla insan senin bilgine hürmet etsin ve daha fazla insan sana kendi işleri konusunda partnerlik teklif etsin. Alanında uzman ol ki piyasada adın çok daha hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde yayılsın. Beşinci madde, gelir gider dengeni doğru kurmak zorundasın. Bunu kurmayı da öğrenmek zorundasın. Özellikle para kazanmaya başladığında lüksü bırak. İhtiyaçların neyse ona yönel, ihtiyaçlarını karşıla ve kalan parayı mutlaka kasana at. Kasana at ki kasandaki para biriktikçe yapacağın işlerin sayısı daha da artsın. Ve bir diğer nokta, özellikle Türkiye piyasasında müşterilerin geneli vadeli çalışmak ister. Bu noktada dengeyi çok doğru kurmalısın. Müşterine vadeli çalışıp tedarikçinle peşin çalıştığın durumlarda emin ol ki çok büyük bir maddi sıkıntıya gireceksin. Burada en optimum ve en uygun olan çözüm müşteriye verdiğin vadenin tedarikçinden aldığın vadeden kısa olması. Eğer başarabiliyorsan bu optimum dengeyi mutlaka kur. Eğer başaramıyorsan en kötü ihtimalle müşterinle ve tedarikçinle konuştuğun ve anlaştığın vadelerin zaman anlamında eşit olmasını sağla. Bu seni biraz daha finansal döngü anlamında rahatlatacaktır. Bir diğer tarafı da bazı müşterilerinde, özellikle yurt dışında yerleşik müşterilerine peşin çalışırsın. Onlarla vade çok fazla söz konusu olmaz ticarette. Böyle durumlarda Türkiye tarafında yurt içi piyasasında vade vereceğin firmaları yurt dışında peşin çalışacağın firmalarla da dengeleyebilirsin. Gelir gider dengesi yeni kurulmuş bir şirketin mükemmele ulaşması konusunda çok çok önemli. Gelir gider dengesinden bu kadar bahsetmemin temel nedeni de bu. Parasız hiçbir şeyin olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak parayı doğru kullandığınızda, paradan para kazanmayı becerebildiğinizde işte şirketiniz daha da mükemmel hale gelmeye başlıyor. İşleri büyütüyor, aldığı servis kalitesi artıyor, müşteri portföyü artıyor, yeni yeni pazarlara girebilme imkanı artıyor. Bu nedenle parayı doğru kullanmayı bilmelisin.
Altıncı madde, mümkün olan her yerde tanıtımını gerçekleştir. Bu hem senin kişisel tanıtımın olsun hem de seninle beraber kurumsal kimliğinin yani firmanın tanıtımı olsun. Bu tanıtımın birebir müşteri görüşmelerinde ne kadar çok müşteri görüşmesi ve ziyaret yaparsan o kadar fazla olacaktır. Bununla beraber internette, oluşturacağın internet sitesinde, sosyal medyada ve bunun gibi birçok farklı kanalda gerçekleştir. Yalnız şunu unutma. Yapacağın tanıtım karşındaki insanları sıkmasın. Yapacağın tanıtım hep aynı şeyler üzerine kurgulanmasın. Hep aynı şeyleri görmek artık insanlar arasında değersiz bir hale gelecek ve insanların bunu umursamayacağı noktalara götürecektir. Yapacağın tanıtımlarda her seferinde farklı bir değeri sunarak ya da müşterilerine hitap edecek farklı bir özelliği sunarak gerçekleştirebilirsin. Ve dediğim gibi bunu bir bilgi bombardımanı şeklinde değil, müşterinin bir şeyler kazanabileceği ya da öğrenebileceği bir bilgi şeklinde sunmaya çalış. Tanıtımı ne kadar fazla yaparsan senin ya da firmanın kurumsal kimliğinin piyasada tanınması o kadar hızlı olacaktır ve o kadar artı sağlayacaktır. Yedinci madde, cesur ol. Şirketi mükemmel hale getirmek ya da mükemmel bir lojistik şirketine sahip olmak çok büyük bir ütopya gibi gelebilir. Ancak bunu başaran bir sürü insan var, bir sürü kurum var. Etrafında genelde ilk başladığında yapamayacağını, beceremeyeceğini, batacağını ve bunun gibi birçok olumsuzluğa sahip cümleler kuracağını, kendi adına da bu cümleleri kuracağını sana söyleyen bir sürü insan olacaktır. Benim de başıma geldi. Sana bu işin daha önceki videolarımda nasıl becerilebildiğini ya da nasıl başarılabildiğini anlatmaya çalıştım. Benden çok daha iyisini yapan birçok insan vardır. Onlardan da zaten bunu dinlersin. Sana para olmadan hiçbir şey olmayacak diyecekler. Yalan. Parasız da yapabilirsin. Ancak her şeyi doğru yapman kaydıyla. O nedenle cesur ol. İlk denemende olmayabilir. Düşersin, yeniden kalkmak zorunda kalırsın. İkinci denemende de olmayabilir. Ancak üçüncü denemende emin ol ki bir şeylerin çok çok daha iyi gittiğini göreceksin. Sen adım atmadığın sürece unutma ki senin yerine başkaları adım atıyor. Unutmayın, kendi hayallerini yaşamayan insanlar başkasının hayallerini gerçekleştirmek için yaşarlar. Sekizinci madde, cesur olmakla alakalı olarak ve ilintili olarak mutlaka mutlaka iyimser ol. İyimser ol ve bunu başarabileceğine inan. Başarılabilen, bunu gerçekleştirebilen birçok örnek var önünde. Sen bunlardan çok daha iyisini de yapabilirsin. Ancak unutma ki yeni kurulmuş bir şirketin ya da yeni kurulmak üzere olan bir şirketin büyüyebilmesi, başarılı olabilmesi ya da piyasada tutunabilmesinin ilk adımı satış. Satış aynı zamanda moral ve motivasyonla beraber ilerleyen bir süreç. Sen moralini yüksek tut, sen motivasyonunu yüksek tut ki yapacağın satışları yansısın. Karşındaki müşteri sendeki o şevki, o azmi, o ilhamı görsün ve sana destek olabilmek adına o da elinden geleni yapmaya çalışsın.
Unutma, yere düştüğünde ben neden yere düştüm deme. Ben nasıl ayağa kalkacağım diye tekrar sorgula. Dokuzuncu ve son madde, doğru insanlarla çalış. Doğru insandan kasıt sadece bu konuyu, bu alanı, bu disiplini en iyi bilen insanlar değil. Senin hedeflerine, senin hayallerine ortak olmayı becerebilen, senin yapacağın aksiyonlarda sana destek olmak isteyen ve bunu özverili şekilde gerçekleştiren, senin heyecanlarını kendi heyecanlarıymış gibi ortak olan insanlarla çalışmak zorundasın. Bu insanları çevrende tuttuğunda başarı her birinizin katkılarıyla çok daha hızlı ve çok daha kalıcı şekilde gelmekte. Doğru insan aynı zamanda bilgi sahibi, alanında kendini geliştirmeye açık, özellikle lojistik sektörü için insan ilişkileri kuvvetli ve daha önceki videomda bahsettiğim lojistikçi olmanın on temel kuralı e, konusundaki özelliklere sahip insanları bulabilirsen ne mutlu sana. Bulamazsan hiç problem değil. Ancak aksiyon, hayal ve heyecan anlamında seninle aynı paralelde yürüyen, seninle aynı hedeflere ulaşmak isteyen ve aynı hedeflere ulaşmak için en az senin kadar çalışacak, beraber seninle yol yürüyebilecek insanlarla çalışman seni daha hızlı bir şekilde mükemmel lojistik şirketine doğru ulaştıracaktır. Umarım anlattığım bu bilgiler lojistik şirketinizi nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz kısmında mental anlamda size bir yol gösterici şekilde olabilir. Aklınıza takılan soru ve görüşleri lütfen yorumlarda belirtin. Eğer videoda eksik kaldığını düşündüğünüz ya da katkı vermek istediğiniz bir konu olursa onları da yorumlarda bekliyorum. Unutmayın ki her yorumunuza mutlaka cevaplıyorum ve her yorumunuzu mutlaka okuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.